iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Fransa'da şampiyonluğa uzanan Monaco sadece bu kadarla kalmayıp Şampiyonlar Ligi'nde de yarı finale kadar yükselerek tarihinin en iyi sezonlarından birini geçirmişti. Ve elbette bu durum birçok genç oyuncuya sahip olan kulübü açık hedef haline getirmişti. Avrupa devlerinin yağmaladığı Monaco'da sadece iki yıl içerisinde efsane kadrodan hemen hemen kimse kalmadı. Takımın en önemli yıldızı Kylian Mbappe'yi toplamda yüz seksen milyon euroluk bir maliyetle P S G kaptı. Benjamin Mendy ve Bernardo Silva toplam yüz yedi buçuk milyon euroya City'nin yolunu tuttu. Bakayoko da kırk milyon euroya Chelsea'li oldu. Ertesi sezon Thomas Lemar yetmiş iki milyon euroya Atletico, Fabinho kırk beş milyon euroya Liverpool yaptı. İhtiyar Moutinho'yu bile Wolverhampton'a beş buçuk milyon euroya verdiler. Diğer satışlarla birlikte kulüp sadece transferden iki yıl içerisinde beş yüz milyon euronun üzerinde gelir elde etti. Aradan geçen beş altı yıl içerisinde Suudi Arabistan'ın da denkleme girdiği futbol piyasasının geldiği noktaya bakılırsa bugünün şartlarında belki de bir milyar euroyu bile zorlayabilirlerdi.